Merhaba arkadaşlar. dokuz on yaş için şalvar dikeceğiz. Kumaşımızı dörde katladık. İplik boyu böyle. Buradan bakın dört kat. bir, iki, bir de bu. üç, dört. Şuradan otuz beş santim alıyoruz buraya kadar. Ve işaretini koyuyoruz şöyle. İğne de koyabilirsiniz. Şöyle işaretledim. Paçasının boyunu ayarlamak için de on altı santim koyuyoruz. Onu da şuradan işaretliyoruz. Ve buradan şuraya olan mesafe, bakın şu kadar keseceğiz onu. Buradan yukarı keseceğiz. Şuraya kadar. Kestik. Sonra bu parçasıyla beraber şu kestiğimiz parçayı, bunun burasını birleştireceğiz. Şurayı birleştireceğiz. Sonra açacağız. Bunun burasıyla birleştireceğiz onu. Evet arkadaşlar, bacanın yanından kestiğimiz parçalarımızı birleştirdik. Önce açık olanı şöyle birleştirdik. Açtık ve diğerini birleştirdik. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu neresine koyacağız? Şu şekilde. Şu şekilde buraya ekleyeceğiz. İki bacağını da şöyle. Evet. Rahat dikmeniz için şurada kalan ikili parçamızı da bölebilirsiniz. Bölmeyebilirsiniz de. Şöyle iki tarafta da dikiş olması açısından ben bölüyorum. Evet, şimdi dikelim ve sonucu görelim. Evet arkadaşlar, şimdi arka ve ön yandan yapacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın çattık burasını. Şimdi parçamızı takacağız. A kısmından tutarak, kolaylık olsun diye A kısmından da başlayabilirsiniz. Şöyle. Kumaşı çektirmeden neresine kadar geliyorsa Diktik. Şimdi diğer tarafını. Bu bacasını e, az önce diktiğimiz yere şuradan iki bacanın ucunu beraber tutuyoruz. E, ikisini beraber buradan çıkmamız gerekiyor. Şöyle. Şöyle iki ucunu tuttuk ve çıktık. Evet, bakın. Diktik. Şöyle şalvar oldu. Şurasını da diktik. Şimdi bacasını kıvıracağız. Şöyle bacasını kıvıracağız. Bir de beline lastik koyacağız. Evet arkadaşlar, şalvarımızın bacalarını yaptık. Kıvırdık yani. Şöyle iplerini de alalım. Şimdi beline lastik koyacağız. Lastik ölçüsünü nasıl alacağız şimdi? Şöyle tutalım. Lastiğimiz de bu. Lastiği ikiye katlayacağız. Evet. Orta çizgisi dikişi. Şöyle tutuyoruz. Bir parmak geçireceğiz. Evet, bir parmak geçirdiğimiz için şöyle görüyorsunuz toplayacak. Bakın. Şöyle takmaya başlayacağız. Bakın şu kadar oluyor.
Lastiğimizi diktik. Ben overlock'ta takacağım. Overlock'ta takıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, overlock'umuzda bakın lastiğimizi taktık. Şimdi düz makinede şöyle üzerine kapatacağız. İşte arkadaşlar, bakın bitti şalvarımız. Evet. Şalvarımız böyle oldu. Şöyle göstereyim. Evet, şalvarımız. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şalvarımızı diktik. Böyle. Bacağını şey yapsana. Evet arkadaşlar, dokuz on yaş şalvarımız böyle. Dikenler güle güle kullansın inşallah. Hoşça kalın. Beğeni atmayı, videoma yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.